Bilgin Kedi ile Picasso'nun Renkli Dünyasına Yolculuk. Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birlikte sanat dünyasında devrim yaratan bir başka büyük ressamı keşfedeceğiz. Pablo Picasso. Picasso, resim sanatını bambaşka bir boyuta taşımış bir sanatçıydı. O, renklerle ve formlarla oynayarak hayal gücünün sınırlarını zorlamayı severdi. Hazırsanız bu sıra dışı sanatçının hayatına ve en ünlü eserlerine doğru bir yolculuğa çıkalım. Bölüm 1. Picasso'nun çocukluk yılları ve ilk çizimleri. Pablo Picasso, 1881 yılında İspanya'da dünyaya geldi. Daha küçük bir çocukken bile çizime olan ilgisi büyüktü. Annesi, onun ilk sözcüklerinden birinin kalem olduğunu söylemiş. Picasso, babasından resim yapmayı öğrendi ve kısa sürede yeteneği fark edilmeye başlandı. Genç yaşta resme olan ilgisi sayesinde sanat dünyasına hızlı bir giriş yaptı. Babası da bir ressamdı ve küçük Picasso'nun yeteneğini geliştirmesi için ona rehberlik etti. Bölüm 2. Picasso'nun mavi ve pembe dönemleri. Picasso'nun sanat hayatında farklı dönemler vardır. Bunlardan ilki, üzüntü dolu bir dönem olan mavi dönemdir. Picasso, bu dönemde çoğunlukla mavi tonlarda resimler yapmış ve genellikle fakirlik, yalnızlık ve insan acısı gibi konuları işlemiştir. Mavi dönem eserlerinde insanlar üzgün ve yalnız görünür. Bu eserler Picasso'nun yaşadığı zor zamanları ve melankolisini yansıtır. Ancak bu karanlık dönemden sonra Pembe dönem adı verilen daha neşeli ve canlı bir dönem başlar. Pembe dönem, Picasso'nun daha neşeli bir ruh halinde olduğu, sirkteki insanlar, dansçılar ve akrobatların resmedildiği bir dönemdir. Renkler daha sıcak ve canlandırıcıdır. Bölüm 3. Kübizm ve Picasso'nun devrim yaratan tarzı. Picasso'nun sanatında en büyük devrimi yaratan dönem ise Kübizm dönemidir. Kübizm, resimlerde nesneleri farklı açılardan gösterme tekniğidir. Picasso, bu akımı arkadaşı Georges Braque ile birlikte başlattı. Artık resimlerde her şey daha geometrik ve köşeli bir şekilde gösteriliyordu. Picasso'nun ünlü eseri Avignonlu Kadınlar, Kübizm akımının en önemli eserlerinden biridir. Bu tabloda kadın figürleri adeta bir yapboz gibi çeşitli açılardan gösterilir. Bu resim sanatında büyük bir yenilikti ve o güne kadar hiç kimse böyle bir şey denememişti. Picasso sadece nesneleri değil, insanları da bu şekilde geometrik formlarda resmederek sanat dünyasında devrim yarattı. Onun bu tarzı sanatın geleneksel sınırlarını zorlayan bir yenilikti.
Bölüm 4. Guernica, Savaşın Karanlık Yüzü. Picasso'nun en ünlü ve etkileyici eserlerinden biri, savaşın acılarını anlatan Guernica adlı tablodur. Bu eser, İspanya'da iç savaş sırasında bombalanan Guernica kasabasını anlatır. Picasso, bu tabloyu sadece siyah, beyaz ve gri tonlarında yaparak savaşın korkunç yüzünü gözler önüne sermiştir. Guernica, sadece İspanya İç Savaşı'nı değil, tüm savaşların yıkıcı etkilerini gösteren bir eserdir. Tabloya baktığınızda insanların acılarını, çaresizliklerini ve korkularını hissedebilirsiniz. Picasso, bu eserle savaşa karşı güçlü bir duruş sergilemiştir. Bölüm 5. Picasso'nun son yılları ve mirası. Picasso, hayatının son yıllarına kadar resim yapmaya devam etti. Yaşamı boyunca birçok farklı tarz denedi ve sanatında sürekli yenilikler yaptı. Ölümünden sonra bile eserleri dünyanın dört bir yanında sergilenmeye devam ediyor. O sadece bir ressam değil, aynı zamanda bir heykeltıraş, seramik ustası ve gravür sanatçısıydı. Sanatın her alanında kendini göstermiş ve adını tarihe altın harflerle yazdırmıştır. Bugün onun eserleri hala sanat dünyasında büyük bir ilham kaynağıdır. Bölüm 6. Picasso'nun sanat anlayışı ve çocuklara mesajı. Picasso, sanatın sınırlarının olmadığını savunan bir sanatçıydı. Onun eserleri bize hayal gücümüzü nasıl özgür bırakabileceğimizi gösteriyor. Picasso, her çocuk bir sanatçıdır. Sorun büyüdüğümüzde sanatçı olarak kalıp kalamayacağımızdır demiştir. Yani çocuklar, sizin de hayal gücünüzle harika eserler yaratabileceğinizi düşünürdü. Picasso hepimize bir şey öğretiyor. Yaratıcılık sınır tanımaz. Eğer hayal gücünüzü özgür bırakırsanız her şey mümkün olabilir. Bugün Picasso'nun renklerle dolu dünyasında harika bir yolculuğa çıktık. Onun sanatındaki cesaret ve yenilikçi yaklaşımı hepimize ilham veriyor. Çocuklar, unutmayın. Hayal gücünüzün sınırlarını zorlayın ve her zaman yeni şeyler keşfetmeye çalışın. Görüşmek üzere. Yaratıcılığınızın peşinden gitmeyi asla bırakmayın.